Diyor ki, her şeyden evvel ilk Doğu Batı tefrikini yapan, yani bu ayrımı yapan Garplıdır. Bunu Garplılar söylemiştir ilk defa. Bu ayrımı onlar yapmıştır. Müslümanların bu işte dahili yoktur. İlk Doğu Batı tefrikini yapan Garplıdır. Eski Yunan'da tarih babası Herodot, yalnız kendi kavminden ibaret bildiği ve o zamanlar manada yalnız kendi kavminden ibaret Garp dünyasını şarktan toslayan Fars kitlelerine bakıp iki ayrı topluluk arasındaki mücerret duygu ve düşünce hamurunun iklim farklarına göre iki alem sınırladı ve şark, garp dedi. Bu işi eski Yunan'da tarih babası sayılan Herodot yaptı. Şark ve Garp diye dünyayı ikiye ayırdı. Bu şuna benzer diyor İbda Mimarı. Bir zamanlar Arap kavminin kendisine Arap ve başkalarına topyekün Acem demesi gibi. Yani Arapların dışında olan bütün milletlere Araplar Acem derler. Burada da eski Yunan'da tarih babası sayılan Herodot da böyle bir tavır içinde kendisinin dışındaki alemi tasnif etmiş, Şark ve Garp diye ikiye bölmüş. Yunanlı Fars akınlarının getirdiği vesileyle artık karşısına kim çıksa ona uyacak hazır bir yafta bulmuştu Yunanlılar. O neydi? Barbar. Bu Fars akınlarının getirdiği vesileyle oluyor. Farsların sürekli akın etmeleri bu vesileyle Yunanlıların akıllarında böyle bir şeyin doğmasına vesile oluyor. Artık diyor karşısına kim çıkarsa ona uyacak hazır bir yafta bulmuştu Yunanlı. O da barbar kelimesi. Ona göre, yani Yunanlılara göre insanlık sadece Yunanlıydı. İnsanlık onlarda tecelli etmişti. Ve kendisini yıkmaya gelen herkes ve her şey barbardı. Yani Yunanlı'nın dışında kim varsa onlar barbar taifesiydi. Dünyayı kendinden ibaret bilen bir Yunanlı havası.
İnsanlık sadece Yunanlıydı ve kendisini yıkmaya gelen herkes ve her şey barbardı Yunanlıların gözünde. Yunanlı'nın kendi iç vahitine, yani müstakil, şamil ve üstün tuttuğu ruhuna göre, kendini beğeniyor ya, üstün tuttuğu ruhuna göre bu teşhis, yani barbar teşhisi, onun müdafasında da taarruzunda da aynı şeydir. Taarruz ederken taarruz ettiği barbardır. Kendisine taarruz edilirken taarruz eden barbardır. Bu teşhisi bu iki şekilde de kabullenmiş. Birinde üstüne gelen, öbüründe üstüne gittiği barbar. Yani bugün Orta Doğu, Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde bakarsak, Amerika Birleşik Devletleri emperyalist olmanın gereği olarak Orta Doğu'ya barbarların üzerine bir akın gerçekleştirmiştir. Aynı şekilde o yaptıklarının karşılığı olan ikiz kuleler vurulması barbarların kendilerine karşı taarruzudur. Bu eski Yunan'dan beri kabul edile gelen bir şey. Bugün o medeniyetlerin devamı mahiyetindeki emperyalistler bugün de aynı şeyleri devam ettirmeye çalışıyorlar. Ve işin garip tarafı, onlar düşman cepheden olmaları hasebiyle bunu yapmakta kendileri açısından haklı olmakla birlikte bizim cenahımızda onların düşünceleriyle hallenenlerin durumuna ne demek lazım? O düşman gereğini yapıyor ama bizim cenahımızda da birçok insanın kafasını karmakarışık etmiş durumdalar. Ve bizim cenahımızda, yani şark aleminde de onların saflarına geçmiş bir sürü insanla karşılaşıyoruz. Bir sürü devletle karşılaşıyoruz. Bugün yıkımın mahiyeti de çok farklı. Evet, birinde üstüne gelen, öbüründe üstüne gittiği barbar. Yani diyor İbda mimarı, bugünkü terörist lafı gibi. Sen gidip Irak'ta birilerini öldürürsen, bu senin barbarların üzerine gitmen oluyor. Ama çocuğunu öldürdüğün, hanımının ırzına geçtiğin o insan sana bir taarruz gerçekleştirirse bunun adı terör oluyor. Yani sen aileni koruduğun için, çoluk çocuğunu koruduğun için, milletini koruma teşebbüsü içinde bir hamle yaptığın için barbar oluyorsun. Barbar kelimesi bugün terörist kelimesiyle değiştirilmiş vaziyette. Aradaki fark bu kadar. Onlar için herkes barbar. İster hakkını aramak için taarruz ediyor ol, ister kendi ülkeni savunmak için mukavemet göster. Her iki şekilde de sen barbarsın ve bunu şark aleminin kafasına sokmak için çok uğraşıyorlar. Hatta çok komik durumlara düştükleri de vaki. Anlayamadıkları intihar komandacıları için söyledikleri bir şey var. Biz bunları engelleyemiyoruz. Ne yapabiliriz? Bunlara hayatın güzel olduğunu anlatmamız lazım. Bunu idrak ettirmemiz lazım ki ölmesinler. Yani oradaki inceliği zaten o barbarlık içinde Batı'nın, emperyalistlerin fark etmesi mümkün değil. Böyle bir sözün meclisten dışarı salaklığa da tevessül edebiliyorlar. Onlara yaşamanın güzel olduğunu öğretelim diyor. Halbuki bizim tarihimiz 1400 senelik anana içinde gelişmiş ahlakımız bunun tamamen zıttını gösteriyor ki Halid bin Velid radıyallahu anh düşman komutanına yazdığı mektupta gönderdiği haberde ona şöyle sesleniyor. Üzerine öyle bir ordu gönderiyorum ki senin askerlerin yaşamayı ne kadar seviyorsa o derece ve ondan fazlası ölümü seven askerleri senin üzerine gönderiyorum. Ya Müslüman olacaksın yahut da seni tepeleyeceğim manasında. Onlar yaşamak için savaşanlar, müminlerse ölmek için yaşayanlar ve savaşanlar. Tabi bunun idrakına vardığımız nispette mümin olma şartı. Yoksa sadece bunu söylemek bunun hakikatini ifade etmez. Kalplerin salim olması lazım. Kalp sahibi olanlar için nice ibretler vardır diyor Mevla Kur'an-ı Kerim'de. Başka yerlerde akletmez misiniz diyor. Akledeceksin, kalbin ibret mevzularını temaşa etmeye başlayacak. Dolayısıyla nurani bir takım haller sebebiyle bu meselelere İdrak seviyesi yüksek bir perspektiften bakmayı öğreneceksin. Başka çaremiz yok. Karşı taraf görevini yapıyor. Biz de onlara mukavemetin gereği neyse onu yapmakla mükellefiz. Onun için Hasan-ı Basri Hazretleri'nin ifadesinde olduğu gibi zalim sultandan korkmak suretiyle ona mukavemet etmemek sabır değildir. Eh ne yapalım? Zaman bunu gerektiriyor. Tedbirin sünnet olması başka, bu idraktan mahrum olarak bu sözü söylemek başka. Bunları da birbirine karıştırmamak lazım. Bir Müslüman sinirleri alınmış bir robota asla dönmemeli, döndürülememeli. Sonuna kadar mukavemet Allah ve Resul davası için ama ihlas ve samimiyetle. Gösterişten uzak, sadece kendi kurtuluşun ve o kendi kurtuluşunun gereği ümmetin kurtuluşundan geçtiği için aynı zamanda ümmetin kurtuluşu muvacehesinde. Evet, birinde üstüne gelen, öbüründe üstüne gittiği barbar. Bugünkü terörist lafı gibi. Emperyalistlerin üstüne gitmeyeceksiniz, anında terörist olursunuz. O sizin üzerinize geldiğinde siz terörist olduğunuz için zaten üzerinize geliyor demektir. Bunu böyle dünyaya yutturmaya çalışıyorlar ki hamdolsun Mevla'ya artık bu işler tersine dönmeye de başladı. Ayan beyan görünüyor. Evet, daire noktadan sonra İbda mimarı devam ediyor. Rönesans'tan sonra batılı dilinde Orient yani şark tabiri artık bandrolleşmiş bir aşağı takım halk gerçeği olarak hep aynı muvazenesiz adama işaret olarak giderken aynı garbın kifayetsiz taraflarına ve sahte tesellilerine kadar sızabilmiş gerçek ve hususi münevverleri doğuya her şeye rağmen anlaşılmaz derinlik ve şahsiyetini küller altından muhafaza eden, kaba teşhis çerçevelerine sığmayan bir giriftler ve harikalar ufku, peygamberler yatağı ve ruh ilimlerinin beşiği diye mütalaa etmekten geri kalmadılar. Yani Rönesans'tan sonra Batı dilinde bu tabir bandrolleşti. Aşağı takım dilinde bu bahsettiğimiz şekilde telaffuz edilir olmasına rağmen diyor, Kendi hal ifadelerini iyi yapmış Batılılar için yine de farklı bir şey ifade ediyordu diyor. Şark yani Doğu. Kaba teşhis çerçevelerine sığmayan bir ifade biçimi, bir giriftler ve harikalar ufku diye tarif ediyorlar Doğu'yu. Peygamberler yatağı diye tarif ediyorlar ve ruh ilimlerinin beşiği diye mütalaa ediyorlar. Etmekten geri kalmadılar diyor. Fakat taşkın ekseriyeti, evet böyle bir kısım böyle tarif etti ama kahir ekseriyeti ve ortalama anlayışla garplı yani batılı şarka yani doğuya doğru en insaflı ve hatırlı bakışını nihayet Piccadilly'de bir Hint recasının kavuğu ve tepesindeki elmas gibi basit fantazya planından ve binbir gece hayalinden ileriye geçiremez. Evet, nihayet sonuç budur diyor. Az bir kesim farklı düşünmüş olsa da genelde böyle bir tasavvur şekli çıkıyor ortaya Batılı'nın kafasında Doğu için. Hint recasının kavuğu ve tepesindeki elmas gibi basit fantazya planında, fantezi bir şey ve binbir gece hayalinden ileriye geçiremez. İşaret ettiğimiz gibi Batı'nın okur yazar ayak takımına mahsus beylik görüştür bu. Yani Batı'nın kahir ekseriyeti, okur yazar diye geçinen ayak takımı, basit aydınları da buna dahil olmak üzere kahir ekseriyeti bu beylik görüş dahilinde Doğu'yu tarif eder, tanıtır ve böyle tanır. Devam ediyor İbda Mimarı, diyor ki, hemen noktalamak lazımdır ki, son zamanların şarklı okur yazar ayak takımı da, parantez içinde kendini aydın sananlar, son zamanların doğulu okur yazar ayak takımı da iki dünya arasındaki muhasebe zaruretinin doğduğu hengamelerde ne dostunu ne de düşmanını hesaba çekebildiği için bu garplı okur yazar takımının tesiri altına girmiş, dünyayı ve nefsini onun anlayış aynasından seyretmeye başlamış, onun çizdiği daire içinde mahpus kalmış ve nefsini iptale kadar gitmiştir. Evet. Doğu'nun kendini aydın sanan kitlesi, yarım aydını, Batı'nın ayak takımı mahiyetindeki Taifesinin bu düşüncesinin diyor tesirinde kaldı. Dünyayı ve nefsini onun anlayış aynasından seyretmeye başladı. Yani o ne diyorsa, Garplı şarkı nasıl tarif ediyorsa kendisi de içinde olmak kaydıyla o da onu öyle kabul etti. Yarım aydınlar ve kendi halklarına bunu kabul ettirdiler. Ve nefsini iptale kadar bu konuda hadiseyi uçlara getirdi. Nefsini iptale kadar gitmiştir diyor bu konuda. Şark yani doğu izafi kıta bölümüyle İslam, Brehmen, Budist ve Mecusi vahidlerine ayrıldığına, bir bütün halinde Garb'ın din ve irfan vahidine sahip olmadığına, yani Brehmen, Budist, Mecusi vahidlerine ayrılır. İzafi olarak Şark kıtası, Şark bölümü, İslam, Brehmen, Budist ve Mecusi vahidlerine ayrıldığına göre diyor. Bir bütün halinde Garb'ın yani Batı'nın din ve irfan vahidine sahip olmadığına, yani onların kabul ettiği bu din vahidine sahip olmadığına göre kendisini kıta manzarası bakımından topyekün irca edebileceği tenkil esaslarından mahrum bulunduğuna göre aynı kıta topluluğu noktasından öz nefsi üzerinde hususi bir nazar sahibi değildir. Kendi öz nefsi üzerinde hususi bir nazar sahibi değildir. Bütün başka ve ayrı kutuplarıyla şarkın İslam kadrosundaki zaaftan sonra, İslam'ın zaafa uğramasından sonra Garba bakışındaki beraberlik, öz nefsini bilmek, anlamak ve ölçülendirmekten gelen asli bir vahdetten değil, tek ve yekpare bir düşman karşısında düşülen yılgınlık ve mahkumluk duygusu birliğinden doğmaktadır. Yani şarkın bugün garba bakışındaki sonuç onun düşürülmüş olmasından kaynaklanıyor. Bu hallere düştüğü, düşürüldüğü için, dengesi kaybolduğu için, irfana nispeti koptuğu için garbın bu haline kendi zaviyesinden böyle bakıyor diyor. Şarkı yani doğuyu dağınık kıta manzarasıyla ele alan Dağınık kıta manzarasıyla ele alan, onun kendi kendisine doğru ve kendisini çerçeveleyici hususi bir bakışa sahip olmadığını, bazı bakışların parçalar arası mevzii ve enfusi düşünce ve duygu tarzlarından ibaret olduğunu görürken, aynı şarkı, aynı doğuyu hem kıta hasisliğini taşırıcı hem de ona galip renk ve hüviyetini aşılayıcı gerçek kutup noktasından ele alan da yine onun kendi nefsine ve bütün dünyaya karşı tek ve son bir bakış getirdiğini teslim eder. Bir sahaya gerçek renk ve hüviyetini aşılayacak müessir, bir sahaya gerçek renk ve hüviyetini aşılayacak müessir, ister o sahayı, ister her köşe ve bucağı nefsine irca etmek üzere, o saha üzerinde ilk defa hamle, hareket ve aksiyona kalkmış olan dava değil midir? İşte bu riyazi hakikat ifadesiyle ne Brehmenlik, ne Budistlik, ne de Mecusilik şarkta aksiyoncu bir dava temsil etmediğine göre, Brehmenlik, Budistlik, Mecusilik şarkta, doğuda aksiyoncu bir dava temsil etmediğine göre şarka kıta hasisliği dışında, kainat çapında ve bütün zaman ve mekan boyunda bir dava yoluyla galip renk ve hüviyetini getiren sadece İslamlıktır. Yani şark deyince akla İslam'dan başka bir şey gelmez diyor. Zira Brehmenlik, Budistlik, Mecusilik şarkta aksiyoncu bir davayı temsil etmiyor. Zaten etmemesi doğal, etmesi mümkün değil. Aksiyoncu davayı temsil eden İslam olduğuna göre Doğu denildiğinde de akla İslam'dan başka bir şey gelmiyor. 1 milyar Brehmen, 10 milyar Budist ve 100 milyar Mecusi İç alemlerinin dış alem üzerindeki hamle, hareket, dava ve irca hakkı bakımından nihayet dışıyla alakasız tek bir adamdan ibarettir. İç alemlerinin dış alem üzerindeki hamle, hareket, dava ve icra, irca hakkı bakımından nihayet dışıyla diyor alakasız tek bir adamdan ibarettir. Çünkü iç alemlerinin dışa yansıması fazla bir şey ifade etmiyor. İnsanlık hakikatiyle alakalı bir şeyleri dizayn etmek konusunda bunların hamle gücü yoktur, aksiyoncu değillerdir diyor. Bu hak sadece İslam'da vardır. Onun için şarkta yaşayan bütün bu kesimlere rağmen akla gelen, şark deyince, doğu deyince akla gelen İslam'dan başka bir şey olmuyor, Müslümanlardan başka bir şey akla gelmiyor. Zira diğerleri iç alemlerinin dış alem üzerindeki hamle, hareket, dava ve irca hakkı bakımından nihayet dışıyla alakasız tek bir adamdan ibaret bir manzara arz ediyorlar. Fakat diyor, tek ve halis bir Müslüman aynı içtimai ve irca inkılap borcu olarak kendisini yeryüzünün bütün nüfusu kadar kalabalık görür. Tek bir Müslüman. İç aleminin dışa yansıması bakımından Müslümanın keyfiyeti budur, kıymeti budur. Onun için tek ve halis bir Müslüman aynı içtimai ve irca ve inkılap borcu olarak kendisini yeryüzünün bütün nüfusu kadar kalabalık görür. Yani bir Müslüman bütün dünya nüfusu kadardır. İç alem düzenindeki denge bakımından. Hakikati ferdiye diyoruz ya, fert hakikati. Kainatın efendisine tecelli eden fert hakikati. Ona nispetle müminin hali budur. Ona nispetle. Fakat nispetin hakikati kurulabildiği kadar bu böyledir. Kurulamayınca da şu andaki İslam aleminin mağduriyeti söz konusu olur. Bu nispet kurulduğunda da bir Müslüman kainat çapındaki insanların mevkii, mesabesi görüntüsündedir. Bunu anlayınca diyor, bunu anlayınca yani bir müminin bu halini ve Budistin, Mecusinin, Brehmenin o halini anlayınca şarka, doğuya, doğu sınırları üstünde gerçek renk ve hüviyetini getiren gerçek kutbun kim olduğunu da anlarız diyor. Bunu anlayabilirsek şarka, şark sınırları üstünde gerçek renk ve hüviyetini getirenin gerçek kutbun kim olduğunu da anlarız diyor. Öyleyse şarkın kendisine bakışı bütün dünya ve kainata bakışına eş. Şarkın kendisine bakışı bütün dünya ve kainata bakışına eştir diyor. Mevzii ve zümrevi ruh haletlerinin üstünde. Bir mevziye hasredilemez, bir zümreye hasredilemez. Tüm bunların üzerinde, ruh hasletlerinin üstünde İslami ideoloji manzumesinin içinden tüter diyor.
Bütün dünya ve kainata bakışına eş, mevzii ve zümrevi ruh haletlerinin üstünde İslami ideoloji manzumesinin içinden tüter diyor. Şarkın kendisine bakışı çok farklı bir şeydir diyor. Mevzii ve zümrevi ruh hasletlerin, haletlerinin üzerinde. Bu bakışla baktığımızda diyor, İslami ideoloji manzumesinin içinden tüten bu manayı kavrayabiliriz. Bu bakış Araplarda dört büyük halife, sonra Emevi ve Abbasi devletleri ve daha sonra Osmanlılarda Kanuni Sultan Süleyman'a kadar bütün madde ve ruh ölçüleriyle hakim ve rakipsiz bir nefs emniyetini birlurlaştırır. Evet, bu bakış bütün bunları gerçekleştiren bakıştır. Bu bakış yeniden aslına irca olduğunda bundan sonra da aynı şeyler tecelli edecektir ki hakla batılın savaşı bugün bu noktada devam etmekte. Emperyalistlerin hücumu, müminlerin mukavemeti bir müddet sonra sabırla, sabırla bu işin üzerine gitmek, Allah'ın vaadine muhalefet etmemesi hakikatine nispetle yerli yerine oturacak inşallah. Bunun zamanı da çok uzak görünmüyor. Zira küfrün kemali zevaline alamettir. Artık küfür zirveye çıkmıştır. Şimdi zevali, batışı, mahvolması yakın görünüyor. Bu bakışı yakaladığımız an bunlar gerçekleşecek. Bu bakış diyor Araplarda dört büyük halife döneminde, sonra Emevi ve Abbasi devletlerinde ve daha sonra Osmanlılarda Kanuni'ye kadar bu devam etmiştir. Bütün madde ve ruh ölçüleriyle hakim ve rakipsiz bir nefs emniyetini birlurlaştırmıştır diyor bu bakış. Aynı bakış Batı'da Rönesans'ın peşinden, Batı'daki Rönesans'ın peşinden İslam kadrosundaki zaafla beraber, Rönesans'tan sonra İslam kadrosu, İslam ümmeti zaafa uğruyor. Zaafla beraber kendi gerçeklik ve üstünlüğünü bir daha tam bir madde ve ruh imtihanına sokamayan, bir daha kendi kendisini kışır ve kabuk ezberciliği üstünde tefsire davranamayan, sadece karşısında apışıp kalan bir küçüklük ve yetersizlik ukdesine mıhlanır kalır.
Evet, bu muhteşem bakış Batı'daki Rönesans hadisesinden sonra zaafa uğrar, kendini toparlayamaz. Tabi Rönesans hadisesinin bile İslam'ın onlara hediye ettiği bir hakikat olduğunu artık bugün ayan beyan biliyoruz. Bu hamleyi gerçekleştirmelerinde de Müslümanların payı çok büyük. Yunan kültürünün muhafaza edilmesi Müslümanlar tarafından ve bunun batıya geçmesi, onlar bunu değerlendirirken Doğu'nun kendi içindeki ruhi boşluğu yaşaması onların bu badireleri atlatmalarına ve bize tahakküm edecek bir noktaya gelmelerine sebep olmuştur. Biz bu bakışı kaybettiğimiz andan itibaren bu böyle olmuştur. Bu bakış Araplarda dört büyük sahabi döneminde vardı. Emevilerde vardı, Abbasilerde vardı, Osmanlılarda Kanuni'ye kadar vardı. Ondan sonra işler tersine dönmeye başladı. Bir bakıma ruhi manada ricat söz konusu ve o gele gele bugünlere kadar geldi. O bakıştan sonra aynı bakış batıdaki Rönesans'ın peşinden İslam kadrosundaki zaafla beraber kendi gerçeklik ve üstünlüğünü bir daha tam bir madde ve ruh imtihanına sokamayan, bir daha kendi kendisini kışır ve kabuk ezberciliği üstünde tefsire davranamayan, sadece karşısına apışıp kalan bir küçüklük ve yetersizlik ukdesine mıhlanır kalır diyor. İşte bu sefil ukde yüzünden birkaç asırdır, hususiyle 100 yıldır şarkta peydahlanan, doğuda peydahlanan satıh inkılapçıları, züppe ve papağan dış yüz cambazları, şarkın kendi kendisine, garbın şarka bakışından da hakaretli gözlerle bakışını temsil eden beyinsiz ve nasipsiz varislerini ihtar etmektedir. Yani öyle bir bakış söz konusu ki bu Papa